Biraz daha bisküvi alsana.
Evet.
Şey ben...
Lütfen biraz daha al, lütfen.
Hayır, teşekkür ederim.
Peki tamam. Otur kızım.
Preeta da geldiğine göre buraya neden geldiğimi söylemem gerekiyor.
Tamam.
Gelme nedenini biliyorum. Her şeyin farkındayım. Bayan Arora'ya olanlardan sonra çekiniyorsun. Benim bilmek istediğim de şu. Yarın gelecek misin? Preeta, seni anlıyorum. Her şeyi unutmak senin için çok zor olacaktır. Şu bir iki gün içinde olanlar çok üzücüydü. O yüzden buraya ailem adına senden özür dilemeye geldim. Şey, lütfen beni ve ailemi affedin.
Benden özür dilemene gerek yok oğlum. Ben hapisteyken bile sürekli özür diledin. Oysa ki ben seni çoktan affetmiştim. Lütfen tekrar özür dileyerek beni utandırmayı bırak.
Sadece son günlerde olanları unutmanızı istiyorum. Lütfen bunları düşünüp üzülmeyin. Ve annem ikinizin de kendisini ziyarete gelmenizi istiyor. Bunu ben de istiyorum. Yoksa beni affetmediğinizi düşüneceğim. Anlıyorsunuz değil mi?
Sevgili Rişap, sen bizi davet etmesen bile biz oraya yine gideceğiz. Bunu ister beğen, ister beğenme. Ayrıca babaannenin doktoru olduğumu da unutma.
Kusura bakma ama ben o eve bir daha ayak basmayacağım. Karina halan var ya, o bize kötü davrandı. Ablamla beni suçladı ve benim annemi de hapse gönderdi. Bunları unutamam.
Efendim, lütfen ona anlatın.
Shristi, beni hapisten kimin çıkardığını biliyorsun değil mi? Karan'dı. Hapishanede özür dilemeye geldi. Rişap. Rişap şu an bile benden özür diliyor. Hem de yapmadığı bir şey için kızım. Annesi bile seni istiyor. Senin onları ziyaret etmen için. Preeta ise bir doktor olarak sorumluluklarını yerine getirecek elbette. Çünkü Bayan Luthra başka birini istemiyor. Preeta'nın iyileştirmesini istiyor. Bayan Raki'ye kızgın olduğunu çok iyi biliyorum. Ama ailenin geri kalanı çok iyi. Yeniden başlamak istiyorlar. Yani bir kişinin hatası için başka insanları suçlamamalıyız kızım. Ailedeki herkes seni çok seviyor. Lütfen buna saygı gösterir misin? Doğru olan da bu.
Anlıyorum anne. Aa, çok üzgünüm Rişap. Sadece biraz üzüldüm, o kadar. Ben de geleceğim.
Teşekkürler Shristi. Ben izninizi istiyorum. Görüşürüz. Şey Preeta,
Evet.
biraz önce sorduğum soruya cevap vermedin.
Hangi soru?
Soru şuydu. Senin aşık olduğun o şanslı adam kim?
Arama artık, geliyorum dedim. Hayır canım, üzgünüm. Sana karşı nasıl kaba olabilirim ki? Ah, hayır hayır. Trafik bayağı kalabalık. O yüzden biraz sinirlerim bozuldu. Tamam canım. Evet. Birazdan görüşürüz. Hoşça kal.
Acaba Sherlin nereye gidiyor? Evine gitmediği kesin. Ah, hayır, uzaklaşıyor.
Bir şeyden çok eminim. Preeta benim hakkımda olan biten her şeyi biliyor. Ama ne önemi var ki? Luthra ailesinden hiç kimse ona inanmaz. Aptal bir kız.
Çok aptalım. Yani çok yanlış bir karar verdim. Başından beri Preeta'ya güvenmem gerekiyordu. Akıllandım. Artık kolay kolay birine güvenemem. Bunu bir kez yaptım. Boyumun ölçüsünü de aldım. Ben artık Preeta'nın yanında olacağım.
Şimdi Karan benim tarafımda olduğuna göre neden o Preeta'ya güvensin ki? Of, her neyse. O Preeta'yı asla gerçekten sevmedi. Rişap zavallı biri. O gerçekten çok saf. Benden şüphelenmek hiç aklına gelmez. Rişap'ı unut Sherlin. O Karina hala var ya, kendini çok akıllı biri sanıyor. Ama o bile önündeki gerçekleri göremedi. Rişap'la neden evlenmek istediğimi anlamadı. Gerçekten güzel plan yaptım.
Ne kadar kurnaz olursan ol, gerçek niyetinin ne olduğunu öğreneceğim Sherlin. Rişap'ın hayatı tehlikede.
Sen kime aşıksın Preeta? Nasıl oldu? Neden bundan bana bahsetmedin?
Anne bu... Shristi seni aptal. Hepsi senin yüzünden.
Aman tanrım, Preeta beni öldürecek gibi bakıyor. Ama sonuçta babaannem de gerçekleri biliyor.
Şimdi ne olacak? Ben kimi suçlayacağım? Neden bana öyle bakıyorsun Sarla? Shristi'ye sor.
Ama...
Bu kadar yeter. Şimdi adını söyle.
Şey, söyleyeyim mi?
Aman tanrım, şimdi onun Karan olduğunu söyleyecek, hemen engel olmalıyım. Sen ne saçmalıyorsun böyle Shristi?
Shristi, ben Preeta'nın arkadaşı olarak kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Söyle hadi.
Rişap aslında şey...
Rişap, aslına bakarsan bu Preeta var ya, ablam olmanın avantajlarını kullanıyor. O sessiz kalmam için beni tehdit ediyor. Ama ablamın bilmediği bir şey var ki onun bu yaptığından korkmuyorum. Bu yüzden şimdi söyleyeceğim. Ablamın aşık olduğu bu adam...
Ah, aklını mı kaçırdın?
Aa, çok üzgünüm. Aslında bütün bu olanlardan, yani o sorumlu, o tüm tüm bunlardan Shristi sorumlu.
Dur yapma, dur. Dur bir dakika Preeta, dur. Aa, Rişap sen iyi misin?
E, İyiyim.
Ben çok üzgünüm.
Peki onun adı ne?
Aman tanrım, ben sadece şaka yapıyordum. Anne, Preeta kimseye aşık olmadı. Ben onunla dalga geçiyordum. Aa! Anne,
Vur kızım
Daha sert vur
Preeta.
vur.
anne.
Aa!
Kızım, bu yapılacak şaka mı? Bir dakika bekle. Ah şey, e, kardeşim Kabu beni arıyor. Buna cevap vermem gerek. Konuşup hemen gelirim.
Sarla, onunla ben de konuşmak istiyorum.
O zaman benimle gel anne, hadi.
Tamam, gidelim.
Çok çok özür dilerim Rişap, ben biraz çocukça davrandım.
Hiç sorun değil Preeta. Hayır yani Karan her zaman çocukça davranır. Ben buna alıştım. Benim için bir sorun yok.
Bak seni uyarıyorum. Sakın ola körü körüne ablama güvenme. Merak etme, sana kime aşık olduğunu söyleyeceğim. Sevdiği adamın adı Dipak.
Hayır. Ne? Sen aklını mı kaçırdın ha?
Neden? Yoksa başkasının adını mı bekliyordun?
Rişap, o şaka yapıyor. Ben Dipak'ı sevmiyorum. Sana daha önce de söyledim. Eğer birine aşık olursam ilk öğrenen sen olacaksın, merak etme.
Sana güveniyorum. Shristi, senin ablanın aşık olduğu adam şanslı biri olurdu.
Bak bu konuda sana katılıyorum. Ablamın sevgilisi milyonda bir olur. Gerçekten şanslı olacak.
Lütfen kapat çeneni.
Tamam.
Ay.
Ben şimdi gidiyorum.
Güle güle.
Tamam Rişap.
Aa! Aa!
Dur bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.